Sende bir Trump şeyi var mı? Böyle getir yumruk atalım pezevenge.
Onu yaptıralım olur. Hacı yatmaz var.
Adam haca evet.
Yumruk atarsın kalkar.
Ya şimdi Trump'ı gidip orada uğraşmayalım herifle.
Orada başımız belaya girmesin.
Girebilir mi?
Girer biraz.
Dövsek Trump'ı.
Secret Service korumalar falan bize yaklaştırmaz.
Öyle mi? Ha. Burada burada şey yapalım, dövelim.
Burada yapalım.
Ya en son zaten midem bulandı o şeye yaptıklarından sonra Zelenski'ye.
Evet, o, o davranış falan tabii.
O tarihe geçecek pislik bir davranıştı.
Yani aş- aşağılama.
Böyle orospu çocukluğu olamaz.
Evet.
Bu kadar alçaklık olamaz. İtolit mizansen yaptı, sen hatırlıyorsun. Basını topladı. Yahu karşında, karşında canı için, vatanı için çarpışan bir adam var.
Onun önünde
Ve iki küsür senedir çarpışıyor. Bu adamı oturtuyorsun. O sırada biri çıkıyor daha konuşma başlamadan. Sen diyor niye böyle diyor kravatsız,
böyle kravat takmadan yani.